Lira. Simitler yeni geldi, sıcak geldi simitlerin dört tanesi on lira. Geldi simit buyurun, dört tane simit on lira.
Hareket yok. Baksana uğultulu. İncin top oynuyor.
Yeni geldi alın, sıcak geldi simit.
Bunu alayım da nasıl üsttekini de alacağım diye elimi tutmam lazım.
Yeni geldi simitler, dört tane simidi yaptık on lira.
Milli topraklarına sahip. Şey şey yap. Kaç tane
Yeni geldi simitler.
İlk önce onlar kendi yerlerine sahip çıksınlar, tamam mı? Simit Samsun'un güzelliğidir en başta. Ee, onlar her şeyi atlıyorlar kaleci gibi. Anlamsız yani öyle şeyler. Çok atlamaya, atmacı olmasınlar. Türkiye yani sıkıntı. Başımızdaki adam zaten söyledi gerekeni zamanında. Ansızın dedi gele, gelebiliriz dedi ya. Boş konuşmasınlar, boş ver.
Öyle bir şansı yok ya. Her şey Türkiye'nin. Simit de Türkiye'nin, baklava da Türkiye'nin. Her şey Türkiye'de zaten. Yemeklerimiz de Türk yemeklerini hiçbir dünyada tutan yeri yok. Misal ben yurt dışındayım. Böyle bir Türk yemeği, Türk lezzetini tutan bir yerde ülke yok. Bize Gaziantep yemeklerimiz dünyada meşhur. Yunanların derdi daha önceki gibi başına çuval örmek. İnşallah o da çok yakında gelecek de bir Ozan Anlaşması bitsin. Herkes Ozan Anlaşması'nın bitmesini bekliyor. Yoksa Türkiye hiçbir devletten çekinecek gücü yok. Hiç kimseden çekinmez Türkiye. Sırbistan'dayım ben.
Sırbistan'da. Peki yurt dışında hiç Yunan simidi diye bir şey duydunuz mu?
Öyle bir şey yok zaten. Simidin icat etme yerini araştırırsan bakarsan Türkiye. Türkiye zaten her şey Türkiye'de. Yemek lezzetleri Türkiye'de. Türkiye çok güçlü bir devlet ya.
Beş simit paket yapar mısınız ona? Fırın çalışanları burada. Evet. Mutlu simitten, mutlu ustadan mutlu simit çıkar. Yiyenler de mutlu olur. üç lira lazım abi, var mı?
Ben bir de elim böyle çeksin.
Ee, Yunanlılar duyduğuma göre simidin de kendine ait olduğunu düşünüyormuş. Yanılıyorlar. Zaten her şeyi özenti haline getirmiş bunlar. Simidin ana merkezi Samsun. Benim şahsi görüşüm bu. Gelip bizden baksınlar, simit nasıl yapılıyor bir görsünler ilk önce. Daha simidin ham maddesini bilmiyorlar. Kendilerine doğru çekiyorlar. Bizim simidimiz Samsun simidi, tadı ve lezzeti ayrıdır. Samsun'un suyundan yapılır, Amasya'nın unundan yapılır. Sıcak ve taze çıkar.
Simitler yeni geldi, sıcak geldi simit dört on lira.